Selamun aleyküm gençler. Bugün sizlere yeni bir hile vereceğim. Yeni bir hile demeyelim de var olan bir hilenin kullanımını göstereceğim. Bu hileyi zaten size daha önce verdim. Güzel bir hile. Bu hileye nasıl sahip olabilirsiniz ondan da bahsedeyim size. Abone odamız var. Oraya bir SS gönderiyorsunuz. Hileyi alıyorsunuz. Şundan da bahsedeyim. Hileyi indirdiğiniz zaman linki doğru geçin. Doğru şeyi indirdiğinizden emin olun. Emin olun. Oraya link geçmeyle ilgili video koymuşum. Adam Allah gidip Launcher XMX'e saçma sapan şeyler indiriyor. Bakın Carnage X'e indireceksiniz. Linki düzgün geçeceksiniz. 50 kez yazdım buraya. Hala linki düzgün geçemiyorsunuz. Gelip en üstten indirme linkine tıklayıp indiriyorsunuz. Şimdi yanımızda iki arkadaş da var. Onlarla test edeceğiz. Carnage X'imizi çalıştırıyoruz. Biraz bekliyorum. Çalışmasını bekliyoruz. Waiting Game dedi. Bakın burada Enter'a bastığınızdan emin olun. Bakın bu beyaz şey olmasın. Gerçi çok fark etmez de. Tamam diyoruz. MTA'mızı açıyoruz. Waiting Game dedikten sonra bakın Carnage'mizi çalıştırdık. Ondan sonra MTA'mızı açtık. Waiting Game dedikten sonra. Şimdi MTA'ya geldik. Şimdi geliyorum ben şimdi bir tane sunucu. Direkt giriyorum bir tane sunucuya. Bakın hilede şöyle bir şey var. Duvar arkasındaki adamı bile vurursunuz. Sen git duvar, adam senden 2 metre, kilometrelerce uzakta olsun senden. Duvarın arkasında olsun. Sen sık adama doğru, adam ölecek. Şimdi göstereceğim onu da size. Nasıl çalıştığını da göstereceğim. Bakın FOV'umuzu 80 yapalım. 80 idealdir. 80 yaptıktan sonra bakın kesinlikle şunları ellemeyin. Açıyorum bunları. ESP'ye geliyorum. ESP'den de bir ayar çekiyorum. Açıyorum bunları hepsini. Hepsini açacağım ben. Artık bu size kalmış. İsim gösterme falan. Görüyorsunuz ismi falan da gözüküyor. Şimdi bakın bakın. Yeşil şeyin dairenin içindeyse adam izliyorsunuz. Bakın yeşil dairenin içinde. Gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde adamları vurdum. Hatta teyit de ettirebiliriz diyeceğim de zaten gördüğünüz gibi adam vurabiliyorum. Bakın istiyorsanız bir de yanlarına gidelim. Bak şu şekilde Şu şekilde vurabiliyorum. Adam duvarın arkasında olsa bile adamı vurabiliyorum. Hiçbir sorun olmuyor. Hilenin bu özelliği çok güzel. Bu kullanamayanlar için çektiğim bir video aslında. Hilenin tanıtımını zaten yaptık. Bu kullanımı, hilenin kullanımını anlattım biraz size. Hepinizi Discord adresimize gelip bakın abone SS kısmı SS atarak hileyi alabilirsiniz. MTA yeni hile sorunsuz diye bir oda açılacak. Abone rolünüzü de zaten bizim botlarımız otomatik bir şekilde vermekte. Görüyorsunuz. Oyunun sesi çok fazla. Şimdi abone rolünüzü aldıktan sonra kullanabilirsiniz hileyi. Doğru doğru şeyi indirdiğinizden emin olun. Hepinize iyi günler diliyoruz. Hepinize iyi oyunlar diliyoruz.